Merhaba sevgili dokuzlar, kanalıma hoş geldiniz. Bridging Cultures Unit six Workbook alıştırmalarıyla birlikteyiz. British Culture, İngiliz kültüründe greeting, selamlaşma, meeting, tanışmak, handshake, el sıkışmak, friends, arkadaşlar, sometimes, bazı zamanlarda hug, kucaklaşma şeklinde. Food, yemeklerden bahsederken de fish and chips, roast beef, rosto olarak pişirilmiş biftek, sandwiches, sandviçler. Clothing, giyim kuşamdan bahsederken suits, takım elbiseler, dresses, elbiseler, raincoats, yağmurluklar, mixed up styles, karışık stilde giyim kuşamdan bahsedebiliriz. Free time, boş zamanlarda ise shopping, alışveriş yapmak, e, watching T V diyoruz, televizyon izlemek, visiting friends, arkadaşları ziyaret etmek. Müzik, ağırlıklı olarak dinlenen pop, rock ve folk yani halk müziği. Money, para birimi sterlin ya da pound. Major religion derken e, çoğunluktaki din Christian yani Hristiyanlık. My culture, bizim kendi kültürümüzdeki durum ise şöyle. First, meeting, e, tanışmak, handshake, el sıkışmak, friends, arkadaşlar, kiss on both cheeks, yani yanaklarını, her iki yanağını da e, öpüyorlar. Hug and pat, yani e, sarılmak ve kucaklaşmak. Yiyecekler için kebaplar, soups, çorbalar, rice, pilav, pirinç, meatballs, e, köfteler diyebiliriz. Baklava, tatlımız, salads, salatalar, vegetables, sebzeler. Siz buna ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Traditional dresses dedik giyim kuşam için. Geleneksel kıyafetler, suits, takım elbiseler, jeans, kot pantolonlar, mixed up styles yani karışık stilde e, giyim kuşamdan bahsedebiliriz. Skirts, etekler ve scarves, eşarplardan bahsediyoruz. Shopping, alışveriş yapmak, visiting relatives, akrabaları ziyaret etmek, free time, boş zaman için. Meeting friends, arkadaşlarla buluşmak, bakın. Cleaning the house, en çok yapılan şey belki de evi temizlemek. Watching T V ve televizyon izlemek. Burada müzikten bahsederken Türk halkı için klasik, e, pop ya da folk diyebiliriz. Halk dansı Klasik derken de Türk sanat müziğinden bahsediyoruz. Lira, money ve major religion, Muslim diyoruz arkadaşlar. When Turkish people meet their friends, Türkler arkadaşlarıyla buluştukları zaman they kiss on both cheeks. Both her ikisi de demektir çocuklar. Her iki yanaklarından da öperler. And if they miss each other, eğer birbirlerini özledilerse they also hug and pet. Yani sarılırlar ve kucaklaşırlar. Americans usually wear sweatshirts. Genellikle sweatshirtler giyer Amerikalılar. Jeans, kot pantolonlar, sneakers, spor ayakkabılar. However, bununla birlikte British people prefer suits. Takım elbiseleri tercih eder İngilizler. And dresses ve elbiseleri. Buradaki boşlukları bu kelimelerle ve cümlelerle doldurmamız istenmiş çocuklar. Birlikte yapalım. Birinci alıştırmayı Welcome to Amy's. Amy'nin yerine hoş geldiniz. I'll take your menus. Yani sizin menülerinizi alacağım. I'll be back to take your order in a minute. Siparişleriniz için geri döneceğim. I'll back to take your order in a minute. Are you ready to order? Sipariş vermek için hazır mısınız? I'd like the seafood spaghetti. Yani spagetti istiyorum. And you, ya sen? I'll have a hamburger and fries. Hamburger ve patates kızartması alacağım. Would you like anything to drink? Yani e, içmek için bir şey ister misiniz? I'll have a Coke please. Bir kola istiyorum lütfen. And for you, ve sizin için just water please. Sadece su lütfen diyerek devam ediyor. Okay, so buna göre that's one seafood spaghetti. Bir deniz ürünlü spagetti. One hamburger and fries, patates kızartması. One Coke and one water. Here are your menus. Menüleriniz burada. Here is your food. Yiyecekleriniz burada. Enjoy your meal. Afiyet olsun. How was everything? Diye geri dönmüş. Delicious, thanks, lezzetli, teşekkürler. Would you like anything for dessert? Ee, tatlı için bir şey ister misiniz?
No, just the bill please. Sadece fatura lütfen. Arkadaşlar, bu konuşmayı bir diyalog olacak şekilde sıraya koymamız istenmiş. Make up dialogues diyor. Hemen başlayalım. I'd like a ticket to Bath. Bath kasabasına bir bilet istiyorum. Single or return, tek gidiş veya gidiş dönüş mü diye soruyor. A return ticket please. E, gidiş dönüş lütfen. Your ticket madam, biletiniz bayan, yedi pound. Thanks, teşekkürler. What time does it leave? Saat kaçta kalkar? E, it leaves in ten minutes. on dakika içinde kalkar. What platform is it? Hangi platform? The train leaves on platform nine. dokuzuncu platformdan kalkar. Ve thank you very much. Teşekkür ederim. Bir pasaport kontrolü sırasında geçen konuşmayı görelim. Good morning, günaydın. Can I see your passport? Pasaportunuzu görebilir miyim? Here you are. Buyurun. Thank you very much. Çok teşekkür ederim. Are you a tourist or on business? Turist misiniz yoksa iş için mi buradasınız? Demiş ve I'm a tourist. Ben bir turistim. That's fine. Güzel. Have a pleasant stay. Keyifle kalın. Thank you. Teşekkür ederim. Read the text and answer the questions. Şirince is a lovely touristy and historic village in Selçuk. Selçuk'ta e, şirin ve tarihi bir köydür. This pretty old village, bu güzel eski köy, was built around eight hundred years ago. sekiz yüz yıl önce inşa edilmiştir. After the population exchange, yani nüfus mübadelesinden sonra, e, nüfus değişiminden sonra in nineteen twenty-four, Muslims from Salonika, Selanik'teki Müslümanlar began to live there, orada yaşamaya başladılar. Villagers, köylüler, gave the name Kirkince, Çirkince to it because, çünkü e, they didn't want to share, paylaşmak istemediler, the beauty of their village, köylerinin güzelliğini diğerleriyle paylaşmak istemediler. After a long time visitors liked, e, uzun zamandan sonra ziyaretçiler köyü sevdiler. And gave the name Şirince ve Şirince ismini verdiler. People in Şirince, Şirince'deki insanlar lived in Ephesus, Many years ago, e, yıllar öncesinde Efes'te yaşadılar. But fakat they abandoned Ephesus in the fifteenth century. Yani e, Efes'ten on beşinci yüzyılda kovuldular. Today the village is on a mountain. E, köy bir tepenin üzerinde, e, dağın üzerinde. It is only twelve kilometer away from Ephesus. Efes'ten on iki kilometre uzaklıkta. The village is a perfect synthesis of Turkish-Greek culture. Köy, Türk-Yunan kültürünün mükemmel bir sentezidir. It's possible to see the beautiful traditional houses. Ee, güzel geleneksel evleri görmek mümkündür. With their original outside characteristics. Yani orijinal dış yüzey karakterleriyle. The women sell all kinds of handcrafts. Her çeşit el sanatlarını satarlar. And olive oil, zeytinyağını in the narrow streets of Şirince. Şirince'nin dar sokaklarında. Cafes and restaurants offer you the perfect view of a valley covered with olive trees. Kafeler ve restoranlar size mükemmel bir manzarayı sunarlar. Ee, zeytin ağaçlarıyla çevrili bir vadiyi. You should visit Şirince to taste its delicious gözleme. E, lezzetli gözlemesini tatmak için de e, Şirince'yi ziyaret etmelisiniz. And breathe the fresh air, ve temiz havayı nefes almak için. Of the mountains one day. Dağlardan gelen temiz havayı nefes almak için bir gün oraya gitmelisiniz demiş arkadaşlar. Sorularımıza gelince, where is Şirince? It is in Selçuk, İzmir. What do most people of Şirince grow and sell? Yani çoğunlukla insanlar, e, çoğu insanlar çoğunlukla ne yetiştirirler ve ne satarlar? They grow olive and they sell olive oil, all kinds of handcrafts. Her çeşit el sanatlarını, zeytinyağını e, satıyorlar ve zeytin yetiştirirler demiş. What can you see in Şirince? Şirince'de ne görebilirsin? We can see the beautiful traditional houses.
Güzel geleneksel evleri ve perfect view of a valley. Vadinin e, mükemmel manzarasını. What can you buy in Şirince? Şirince'de ne satın alabilirsiniz? You can buy handcrafts, el sanatları and olive oil ve zeytinyağı diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar Roma, London ve Madrid ile ilgili e, yer belirtilmiş. South England, Italy ve Spain dedik. Where to go, nereye gitmeli? Madame Tussauds, Buckingham Palace, Buckingham Sarayı, Madame Tussauds müzedir arkadaşlar. Balmumu Müzesi. E, çoğu ünlünün balmumu heykelini görebilirsiniz. Natural History Museum, Doğal Tarih Müzesi ve Roma'da Kolezyum dedik. Saint Peter's Square, e, The Pantheon, Madrid'de Mercado San Miguel, Plaza Mayor ve e, what to do, ne yapılmalı, ne yapılabilir? Shopping, see the Royal House, Tower Bridge diyebiliriz. Throw coin, yani bozuk para atabilirsiniz. Throw coin in the Trevi Fountain. E, fountain çeşmeler arkadaşlar. Ve shopping, alışveriş, see beautiful structures, güzel heykelleri görebilirsiniz. E, tabii ki İngiltere'de fish and chips, e, Roma'da pizza ve Madrid, İspanya'da da paella'yı denemelisiniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. See you next time. Bye.